Dinamiğin yedinci videosunda sizinle birlikteyiz. Bu görmüş olduğunuz soru en e, karmaşık olan sorulardan bir tanesi. Yani bundan daha zoru yoktur diye tahmin ediyorum. E, zaten bu soruyu anladığınızda dinamikte artık e, parçacık kısmını tamamlamış olacağız. Dilerseniz soruya geçelim. Otomobilin sürücüsü yoldaki çukur ve tümseyi önceden fark ettiği için düzgün olarak yavaşlamaktadır. Hızı çukurun en alt noktasında yüz kilometre saat ve A'dan yüz yirmi metre uzaklık, uzaklıktaki C noktasında elli kilometre saattir. Yolcular A noktasına toplam üç metre bölü saniye kare ivme, ivmeye maruz kalıyorsa ve C'deki eğrilik çapı yüz elli metre ise A, A'daki rho, B, B'deki bütün büküm noktasındaki ivmeyi, C, C'deki toplam ivmeyi bulunur. Şimdi arkadaşlar otomobilin boyutları yola kıyasla düş, küçük olduğu için otomobili gene parçacık olarak inceleyeceğiz. Ama öncelikle yapmamız gereken kısa dönüştürme işlemleri var. Nedir? Bakınız burada metre olarak verilmiş, metre bölü saniye olarak verilmiş fakat hızlar kilometre bölü saat olarak verilmiş. Şimdi ilk başta biz bu e, V A hızını yüz kilometreydi, kilometre bölü saatti. Biz bunu metre bölü saniyeye dönüştüreceğiz. Nasıl yapacağız onu? Şöyle bir saat bölü e, kaç saniyedir? üç bin altı yüz saniye. Sonrasında bir kilometre pardon bin metre bölü kilometre diyorum. Bu şekilde işlemimi yaptığımda, yani daha doğrusu şunu yapıyorum. E, metre bölü saniyeye çevirmek için yüzü yüz bölü üç nokta altı diyorum. Bu işlemin sonucunda yirmi yedi nokta üç olarak metre bölü saniye olarak buluyorum. Yine C'deki hızını bulmak için V C diyorum. elli kilometre bölü saat eşittir. elli bölü üç nokta altı yaptığımda, yani işlemi bu kadar uzun yazmıyorum da direkt üç nokta altıya bölüyorum. on üç nokta on üç nokta doksan e, metre bölü saniye olarak buluyorum. Şimdi bunları yaptığımız yaptıktan sonra e, ivmemizi bulacağız. Yavaşlama ivmemizi. Onu nasıl buluyoruz? Hemen göstereyim. İntegral V D V eşittir. Yine integral A D S.
Bu şekilde yaptığımızda önümüze çıkan formül şu. V A'dan V A'dan V C'ye V D V eşittir ee, S sıfır diyelim biz buna. sıfır kabul edelim. Herhangi bir S noktasına ve e, D S A D S. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra formülümüz şöyle bir e, hal alacak. İvme eşittir bir bölü iki S çarpı V C'nin karesi eksi V A'nın karesi. Bu formülden buna ulaştık. Geliyoruz, yerine koyuyoruz. A eşittir bir bölü, daha doğrusu bir demeyelim. Ee, V C'miz kaçtı bizim burada? on üç nokta dokuz. on üç nokta dokuzun karesi eksi yirmi yedi nokta üçün karesi bölü iki çarpı yüz yirmi. iki çarpı yüz yirmi. Buradan da bu işlemin sonucu eşittir eksi iki virgül kırk bir metre bölü saniye kare olarak bulunur. Eksi çıkmasının nedeni zaten yavaşlamakta olduğunu gösteriyor. Burada da bize söylüyor yüz kilometreden elli kilometre hıza düşüyor diye. Dolayısıyla şimdi e, ivmemizi bulduk. İvmemizi bulduktan sonra şöyle bir işlem yapıyoruz. Şimdi toplam ivmemizi burada vermişti. üç metre bölü saniye kare. Nedir bizim formülümüz? A'nın karesi eşittir A teğetsel artı A normal değil miydi? Bunların da kareleri. E bize zaten üçün karesini vermiş. Biz de zaten e, normali bulmaya çalışıyoruz. Teğetseli bulduk. Eksi iki nokta kırk bir eşit artı A normalin karesi. Dolayısıyla buradan A normalimiz bizim bir nokta yetmiş beş, bu da eşittir. Ee, işlemi uzun uzun yapayım istiyorsanız. Karekök içerisinde A kare eşittir A normalin karesi eşittir bir nokta yetmiş beş olarak bulunur.
Metre bölü saniye kare. Bu bizim A, e, A'daki A normalimiz. Sonra A normali bulmak için ne yapıyorduk? V kare bölü rho yapıyorduk. Yani A normal eşittir V kare bölü rho. Bize zaten rho'yu soruyordu burada. A normalimizi biliyoruz. bir virgül yetmiş beş eşittir. V kareyi biliyoruz. yirmi yedi nokta üç yirmi yedi nokta üç karesi bölü rho. Buradan da rho yaklaşık dört yüz otuz iki metre olarak bulunur. Bu A şıkkıydı. Şimdi B'deki büküm noktasındaki ivmeyi bulunuz. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Büküm noktasındaki ivme, ee, şimdi şöyle bir yarım bir çember çizeyim. Şuradan da yarım bir çember çizecek olursam şuradaki ivmemiz bizim, daha doğrusu şöyle, şuradaki noktamız A normalimiz bizim sıfırdır. Çünkü içeri doğru bir ivmemiz bulunmuyor. Teğetsel ivmemiz var sadece. Burası şöyle düz olarak geliyor. Bunu görebilirsiniz şöyle. Biraz daha düzgün çizersem. Şimdi daha net oldu. Bu yüzden büküm noktasındaki ivmemizi bulmuştuk biz yukarıda. A teğetsel eşittir. A teğetsel eşittir. Eksi iki nokta kırk bir olarak metre bölü saniye kare olarak bulmuştuk burada. Şimdi burayı iyi anlayın arkadaşlar. İki çember şu şekilde ise buradaki şurada A normal sıfır, A teğetsel de normal ivmemizdir arkadaşlar. C'deki duruma geçecek olursak C'deki toplam ivmeyi bulunuz demiş. Ee, normal ivmeyi bulmak için ne yapıyorduk? Şuraya A diyeyim ben. Şurası B olsun. Ve şuradan devam edeyim C. Normal ivmeyi bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? A eşittir karekök içerisinde A'nın teğetsel karesi artı A'nın normal karesi. Bu şekilde yapıyorduk. Şimdi e, A'nın normal karesi devam edeyim.
A'nın teğetselini bulmuştuk arkadaşlar. Eksi iki nokta kırk bir'di. A'nın normalini nasıl buluyorduk peki? A normal eşittir V kare bölü rho değil miydi? E, V karemiz, daha doğrusu V C karemiz belli. Nedir? on üç nokta doksan. on üç nokta dokuzun karesi bölü eğrilik yarıçapımız da yüz elli idi. Buradan çıkacak olan sonuç bir nokta bir virgül iki yüz seksen altı, bir nokta iki diyelim metre bölü saniye kare. E, bu A normalimiz, bu da A teğetselimizdi. A eşittir karekök içerisinde A teğetselimiz eksi iki nokta kırk birin karesi artı bir virgül iki yüz seksen altının karesi. Bu işlemi yaptığımızda çıkacak olan sonuç iki virgül yetmiş üç metre bölü saniye karedir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde işlem. Ee, dilerseniz şöyle hızlıca bir baştan anlatayım. İlk başta dönüştürme işlemlerimizi yaptık. Çünkü e, verilen ifadeler bize metre bölü saniye kare ya da metre cinsinden olduğu için kilometre saati e, metre bölü saniyeye dönüştürmek zor, e, zorundayız. Sonrasında yaptığımız işlemlerden integrallerini aldık formüllerin ve ivmeyi verecek olan integrali bulduk. Pardon, düzeltiyorum. İvmeyi verecek olan formülü bulduk. Bu formülden sonra yola çıkarak zaten bize normal e, toplam ivmeyi vermişti. Biz teğetselini de bulmuştuk. Geriye sadece normali kalmıştı. Normalde ne için bulduk? V kare bölü rho yapabilmek için, yani şu formülü kullanabilmek için e, normal A'nın normal ivmesini bulduk. Buradan da e, A nokta, A noktasındaki eğrilik yarıçapımız dört yüz otuz iki metre olarak bulundu. B'de şurayı üstüne dikkat çekmiştim zaten. Burada iki e, çem, yarım çemberin birleşmesinde, iki yarım çemberin birleşmesindeki şu mesafede, yani birleştiği noktada A normalimiz sıfır ve A teğetselimiz normal ivmemizdir. Yani normal ivmemiz neydi bizim? iki kırk, eksi iki nokta kırk bir olarak bulmuştuk. C'ye geçtiğimizde C'deki toplam ivmeyi bulunuz demişti. Biz zaten A'nın teğetselini bulmuştuk. Yani şu ivmeyle yavaşlıyordu. Ee, normalini bulmak için de yine V kare bölü Rho'ya başvurduk. A normali de bu şekilde bulup sorumuzu tamamladık. Bu görüp görebileceğiniz zor sorulardan bir tanesidir. Karmaşıktır biraz.
E, fakat dediğim gibi bunları anlamak için ezber yapmayalım. Lütfen videoyu hatta durdurup e, kendimiz yapmaya çalışalım. Takıldığımız yerlerde ilerletelim. E, gerçi siz daha iyi bilirsiniz nasıl e, çalışacağınızı. Fakat e, dediğim gibi bunlara e, ezber yapmadan öğrenebilirsek sizin için daha iyi olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim.